Konuşan Ordu T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün sokak röportajımızdayız ve sokak röportajımızda da esnaflarımızı ziyaret edeceğiz. Esnaflarımıza bu yıl fındıktaki rekoltenin azalmasından kaynaklı iş ve gelirlerine nasıl bir yansıma oldu bunu soracağız.
Üreticiler e, fındığın peşine düştü bu sene. Fındık da maalesef para etmedi. Etmedi diyorum çünkü üreticide fındık yok. Olanlar da artık saklama koşuluna girdi. iki yüz seksenden üç yüz yirmiye kadar çıktı. Tekrardan aşağı düşürdüler. E, piyasa gayet de durgun. Hiçbir şekilde işler üretemiyor. Bu sokaktan diğer sokağa kadar ya boş dükkana kira ödüyormuş gibi geçinmeye çalışıyoruz maalesef. Biz de elektrik, su kira ödüyoruz, vergimizi ödüyoruz. E, ancak dediğimiz gibi özellikle fındık ayı içerisinde zaten bir ay boş oldu sokaklar. Bir ay boş yere biz burada kiramızı ödedik, elektrik suyumuzu ödedik, okul alışverişleri vesaire yetiştiremedik. Fındığa güvendik. Maalesef bir tonluk bahçeden elli kilo fındık çıktı. Yani bunu da para etmesini umut ediyorduk ama edemedik. Yani emeğimizin karşılığını kısaca alamadık.
Et alamıyor fazla. Niye? Çünkü fındık olmadı. Para yok cebinde. E maaş ortada. Şimdi siz yirmi iki bin lira bir maaş aldığınızı farz edelim. Asgari ücretle çalışıyorsunuz. Yeni evlisiniz. Eşiniz de çalışsın. kırk dört bin lira maaş alalım. kırk dört bin liranın on beş bin lirasını eski kiraya vereceksiniz. Doğru mu? Kaldı bize kaç lira? yirmi dokuz bin lira para kaldı. E dört bin lira da benim zaten elektrik suyum tutar. Doğru mu? Doğalgazın ortalama kaldı yirmi beş bin lira. Şimdi iş yerinin evinin yanında değil. Mutlaka dolmuşa bineceksin. Bir dolmuş ücreti kırk lira. İki kişi yirmi üç gün işe gitse bir hesaba vurduğunda on bir bin beş yüz on iki bin lira doldurmuş parası veriyorsun. Sana ne kaldı? yedi lira para kaldı. yedi lira parayı da öğlen dışarıda yemek zorundasın. Tamam iş yeri veriyor ama en azından sabah bir poğaça yemeyecek misin? İki kişi ikişer tane poğaça yeseniz, iki tane çay içseniz yüz elli iki yüz lira öyle gitti. Benim param bitti. Ben şimdi akşam yemeğine ne yiyeceğim? Veya arkadaşımın düğünü var, ne götüreceğim? Komşumun işte ne bileyim gelecek akşam misafirliğe ne meyve alayım? Evde ne yiyeyim? Veya üzerime ne alayım? E ne bileyim bayansın süsleneceğim, makyaj yapacağım. Bir ruj alamayacaksın. Öbürü sakal tıraşı olacak. Olamayacak. Yani daha bir sürü açık kalıyor arada. E ne oluyordu bu sefer? Fındıkla takviye yapıyordu.
Biraz çok etkilendi. Mesela Eylül ayında, dokuzuncu ayda halk ayakkabı almakta zorlandı. Gerçekten çok zorlandı. Yani alt kesimler biraz daha iyi oldu ama yukarı kesimler bayağı mağdur oldu.
Esnaf olarak bizleri de etkiliyor mu? Maalesef etkiliyor. Ee, bu da nedir? Ya çocuğun ihtiyaçları alacak olduğu şeylerde bir takım geriye atmalar, e, işte fındık yükselsin, fındık e, daha fazla para etsin, ona göre e, alışverişini yaparız türünde şeyler yapıyor.
Festival dediğin Ordu'da olur. Dünyanın en kapsamlı kültür sanat projelerinden biri olan Türkiye Kültür Yolu Festivali'ni iki bin yirmi altıda Ordu'da ağırlıyoruz. Karadeniz'in eşsiz doğasına sahip olan şehrimiz doğal güzelliklerinin yanı sıra kültür ve sanatla da adından söz ettirecek. Festival, konserlerden sergilere, tiyatrodan atölyelere uzanan zengin etkinlikleriyle şehrimizde sanat rüzgarları estirmeye hazırlanıyor. Aynı zamanda festival, Ordu'yu ulusal ve uluslararası sanatçılarla tiyatrodan müziğe, sergiden sinemaya uzanan geniş bir etkinlik yelpazesiyle buluşturacak. Festival sayesinde Ordumuzun on dokuz ilçesi Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından gelen ziyaretçileri ağırlayarak turizm potansiyelini daha da arttıracak. Ulusal medya, sosyal medya ve uluslararası platformlarda yapılacak tanıtımlarla şehir daha görünür bir hale gelerek kültürel destinasyon olarak da ön plana çıkacak. Kültür yolu artık Ordu'dan geçiyor. Şehrimiz kültürle büyüyor, sanatla gelişiyor ve dünyaya açılıyor.